Bakın neyse, moral bozmuyoruz.
Hepinize selamlar.
Bu çocuğu gene attınız. Ben bunu izlemekten bıktım.
Dün bildiğiniz üzere Abbas Yanbasan beş yüz K aboneye ulaştığı için yüzünü yayınladığı bir video yayınladı ve insanlarda şöyle bir tepki oluştu.
Her gördüğümde de küfür etmekten bıktım.
Ya abi bu adamın sesini
Şu çocuğu izlemeyen var mı bu videoyu gerçekten?
yıllarca bu adamın sesini duyduk, yüzünü görmedik. Şimdi yüzü çıktı, hiç yani hiç uyuşmuyor yani. Yüzüyle sesi hiç uyuşmuyor diyenler çıktı. Ben de araştırdım ve arkadaşlar cidden böyle. Abbas Yanbasan'ın yüzü bu değil. Abbas
Ben değil. Yok ben değil. Hani sesimin montajda profesyonel bir ekip tarafından yerleştirildiğini diyen geri zekalıya sesleniyorum. Bir kere yayına gelip baktın mı senin o kafanın beynindeki kıllar...
Yanbasan taşak
Kıl...
geçiyor yani. Bunu size söylemek istedim ve bu iddialarımı kanıtlayacağım sizlere arkadaşlar. Bakın bu adamlar o kadar yani Abbas Yanbasan'ın e, bir ekibi var arkadaşlar ve bu ekip o kadar profesyonel bir ekip ki
Evet, profesyonel ekip tekrar sayıyoruz. Beşir, Haso, Cabbar. Ekibe bak.
klibi bile çok profesyonelce hazırlamışlar ve e, cidden Abbas Yanbasan'ın sesini
Sikeceğim bu çocuğu da ama her yayın başı ya.
dublajla çok e, değişik hale getirmişler ve Abbas Yanbasan'ın yüzü
Ananın amından çıksın Eyzoz. Tövbe estağfurullah.
böyle gözüküyor arkadaşlar. Aslında o yüz Abbas Yanbasan'a ait değil arkadaşlar, cidden böyle.
Evet.
Zaten siz de bunu fark etmişsiniz ya abi, bir yüze bak bir adama bak demişsiniz arkadaşlar. Bak dünyada hiçbir insanın sesiyle yüzü arasında bir uyuşmamazlık göremezsiniz arkadaşlar. Bakın benim e, mesela
Beğenmemesini kapatmış videonun. Bizimkiler yardırmış herhalde amına koyayım.
bir insanın mesela sesini duydunuz abi, yüzünü az çok tahmin edersiniz ya bu adamın yüzü böyledir dersiniz ama Abbas Yanbasan da böyle diyemiyorsunuz. Çünkü adamın yüzü cidden bu yüz değil arkadaşlar, cidden bu yüz değil. Ve Abbas Yanbasan ağır taşak geçiyor. Ve zaten arkadaşlar yüzünü göstermiş, yüzü zaten o değil, bir de
Bu şey zannediyordu normalde. Aslında bu adam beklediği olayı ben size anlatayım. Şimdi at maskesini çıkaracağım. Kanatlarım çıkacak benim amına koyayım şey. Cehennemin kralı geliyor. Lucifer geliyor zannediyor. Kanatlanıp uçacağım üstüne. Selamünaleyküm diyeceğim. Twerk yapacağım bir dönüp. Onu bekliyordu. Normal insan çıkmama kızan insanlar gördüm biliyor musun? Adam diyor ki ya bu adam normal insanmış. Ne bekliyordun amına koyayım? Kromagnon mu bekliyordun? Terbi. Seni kapatayım yoksa anana küfür söyleyeceğim.